Herkese selamlar. Beşiktaş haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Beşiktaş'la ilgili gazetelere de bakalım. Fotomaç gazetesi diyelim. Gecenin yıldızı şeklinde bir haber var. E, profesyonel kariyerinin ilk golünü Dortmund'a karşı atan Montero ayrıca Vodafone Park'ın üç yüzüncü golünü kaydetti. İstatistikleriyle de geçer not aldı. Josef Dortmund yenilgisine rağmen iddialı konuştu. Biz savaşmaya devam edeceğiz. Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi beklentisi çok yüksek. Buraya gelmek için çok uğraştık. Amacımız mümkün olduğunca ilerlemek. İmkan varken hayal kuruyoruz. Savaşmaya devam edeceğiz demiş. Gruptan çıkar. Daum'un bir açıklaması var. Tabii ki Beşiktaş'ta daha önce teknik direktör olarak görev yaptı. Daum Beşiktaş'a metiyeler dizdi. A-Spor'a konuşan Alman hoca, Beşiktaş çok iyi. Avrupa'da gruptan çıkar, Süper Lig'de de şampiyon olur dedi. Wellington'da iki e, sakatlık var şeklinde bir haber var. Buradan Wellington'la ilgili bizim de bir haberimiz var. Şimdi isterseniz hemen o habere geçelim. Beşiktaş Dortmund maçında hatırlayacaksınız sakatlanmıştı Wellington ve tedavisine başlandığı duyuruldu. Siyah beyazlı kulüpten yapılan açıklamada futbol takımımızın Şampiyonlar Ligi'nde Borussia Dortmund'la oynadığı müsabaka sırasında sol dizine aldığı darbe nedeniyle değerlendirmeye alınan Wellington Souza'nın uyluk kemiğinde ödem ve diz eklem kapsülünde gerilme saptanmıştır denildi. Tedavisine başlanan Brezilyalı futbolcunun yaklaşık on gün sahalardan uzak kalması bekleniyor.
T R T Spor ekranlarındaki Beşiktaş gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Beşiktaş'ın kripto para tercihi belli oldu. altı yüz milyon T L gelir. Dünyanın dijital ortama kaydığı süreçte Türk futbol devleri de yeni gelir yaratma çalışmaları çerçevesinde kripto para dünyasına imza atmaya devam ediyor. Galatasaray, Fenerbahçe ve Trabzonspor'un ardından Türkiye'nin en büyük kulüplerinden Beşiktaş'ta token çıkartıyor. Taraftar ve yatırımcı cephesinden heyecan uyandıran siyah beyazlar dijital varlıklarına kavuşmak için gün sayıyor. Beşiktaş Token'de hazırlıkların tamamlandığı, Kartal'ın satış için kripto para borsası Cointra ile sözleşme imzalandığı öğrenildi. Anlaşmaya göre piyasaya sunulacak olan Beşiktaş Token'in toplam değeri altı yüz milyon T L. Sözleşme şartlarında önemli bir maddesi uyarınca tıpkı Fenerbahçe'de olduğu gibi ilk etapta Beşiktaş tokenlerinin bir kısmı satışa sunularak işleme açılacak. Zaman içinde ise altı yüz milyonluk token satışı gerçekleştirilecek. Bu arada gelen bilgilere göre kulüp Beşiktaş bin dokuz yüz üç token sahiplerine diğer takımlar gibi önemli bazı imtiyazlar sağlayacak avantajlar yaratacak. Beşiktaş tokenin de büyük bir taleple karşılaşması bekleniyor.
Bilindiği gibi Fenerbahçe Token geçtiğimiz günlerde Utility Token olarak piyasaya resmen sunuldu. Fenerbahçe Token olarak tanımlanan kripto varlık sistemi devreye girdikten otuz saniye sonra Sarı lacivertli kulüp on beş milyon T L kazandı. Beşiktaş'ta bu gelirin daha fazla olması bekleniyor. Bu da Beşiktaş'a hayırlı olsun. Pjanic de kendine hayran bırakmaya devam ediyor. Siyah beyazlı forma ile iki maça çıkmasına rağmen dünya ünlü yıldız Pjanic hem yönetimi hem taraftarı ortaya koyduğu performansla kendisine hayran bıraktı. Milliyet yer alan habere göre tecrübeli futbolcunun Dortmund karşısındaki oyunu rakamlara yansıdı. seksen bir kez pas deneyen ve bu alanda Souza ve Montero'dan sonra üçüncü sırada gelen Pjanic yüzde doksan isabet oranı yakaladı. Yaptığı ortalarla da dikkatlerini üzerine çeken siyah beyazlı futbolcu beş ortasında yüzde altmış isabet sağladı. Maçtan sonra özellikle Pjanic ve Batshuayi'nin performansını çok beğenen yönetim, bu iki futbolcuyu da ikiye almışız. Pjanic hala Barça ve Real Madrid seviyesinde bir oyuncu. İnşallah sezon sonunda alabiliriz dedikleri de öğrenildi. Beşiktaş Dortmund maçının yıldızı da Montero oldu. Beşiktaş sahasında Dortmund'a iki bir yenilirken sahanın yıldızı Javi Montero'ydu. Vida'nın sakatlanmasıyla Şampiyonlar Ligi'nde sahaya çıkan İspanyol stoper profesyonel kariyerinin ilk golünü Beşiktaş formasıyla Şampiyonlar Ligi'nde Dortmund'a karşı gönderdi. Fotomaç'ın haberine göre yedi yüz elli bin euroluk bonservis bedeliyle kiralanan Montero'nun Dortmund'a karşı attığı gol ayrıca Beşiktaş'ın Vodafone Park'ta üç yüzüncü golü oldu. Montero da maçtan sonra yayıncı kuruluşa iyi başladık ama istediğimizi alamadık derken Sergen Yalçın ise Montero çok iyi oyun oynadı dedi. Beşiktaş'ın da otuz altı yıllık rekoru egale etmesine bir maç kaldı. Süper Lig'in dördüncü haftasında sahasında konuk ettiği Yeni Malatyaspor'u üç sıfır mağlup eden Beşiktaş oldukça ilginç bir başarıyı egale etmeye bir adım daha yaklaştı. Ligde oynadığı dört maçta da kalesini gole kapayan siyah beyaz takım bin dokuz yüz seksen beş seksen altı sezonundaki ilk beş maçta gol yememe serisine yaklaşmış oldu. Beşiktaş Süper Lig tarihinde üçüncü kez bir sezonda çıktığı ilk dört maçta da gol yemedi. Joker yine göreve, krize çare Necip Uysal. Habertürk'ün haberine göre Süper Lig'in beşinci haftasında Cumartesi Antalyaspor'a konuk olacak Beşiktaş'ta Montero'nun yanında ise Necip Uysal forma giymesi bekleniyor. Yeni Malatyaspor karşısında yabancı sınırından ötürü görev alan tecrübeli futbolcu yaşanan sakatlıkların ardından yine savunmada görev alacak. Necip Uysal geçen sezondan bu yana Süper Lig'de otuz iki maça çıkarken bunların on yedisinde ilk on birde görev aldı. otuz yaşındaki futbolcu ilk on birde başladığı maçların onuna farklı mevkide başlayarak Joker rolünü de tam anlamıyla üstlenmiş oldu. on maçın altısında sağ bek olarak görev yapan Necip, dördünde ise stoper bölgesinde şans buldu.
Dostlarım, biraz da Avrupa'dan futbola bakalım. En çok kupa kazanan oyuncu olan Dani Alves artık serbest. Modern futbolda dünyanın en iyi sağ beki kimler diye sorulsa birçoğu Dani Alves'i ilk beşe yazacaktır. Sevilla ve Barça'da yıllarca top koşturan Brezilyalı futbolcu artık serbest bir futbolcu. iki bin on dokuzdan bu yana Sao Paulo'da forma giyen Dani Alves maddi anlaşmazlıklar nedeniyle Brezilya ekibinden ayrıldı. Bonservisini elinde bulunduran otuz sekiz yaşındaki sağ bek şimdi kendisine kulüp arıyor. La Liga Başkanı Tebas'tan Messi itirafı geldi. Florentino Perez Barcelona'yı ayarttı. La Liga Başkanı Joan Laporta'nın Arjantin yıldızı korumak için daha fazlasını yapabileceğini söylüyor. Javier Tebas, Messi'nin Barcelona'dan ayrılışının uygun şartlarda gerçekleşmediğini belirtirken Barça'da Florentino Perez'e karşı bir aşağılık kompleksi olduğunu söylüyor. Lionel Messi çocukluk kulübü Barcelona'ya yirmi bir yılın ardından veda ederek P S G'nin formasını giydi. Arjantinli yıldızın ayrılışının ardından Barcelona'nın mali krizi yatarken La Liga Başkanı Tebas, Joan Laporta'nın gerekli özveri göstermediğini söylüyor. Almanlar Ersin'i o listeye yazdı. Beşiktaş'ın genç kalecisi Ersin Destanoğlu, Kicker dergisi tarafından bu sezon Şampiyonlar Ligi'ne damga vurabilecek on üç genç yeteneklerden birisi olarak gösterildi. Ersinli Beşiktaş, Türkiye'de gol yemeyen tek takım olarak kalırken Avrupa'da da Nice ile birlikte bunu başaran iki ekipten biri. Juventus açıkladı. Cristiano Ronaldo neden Manchester City'ye değil de United'a gitti? Juventus Sportif Koordinatörü Federico Carboni, Kırmızı Şeytanların transfer görüşmelerinde geleneklere sahip bir kulüp gibi davranmasıyla Cristiano Ronaldo'yu ezeli rakipleri City'nin elinden aldığını söylüyor. Yaz transfer döneminin sonuna doğru Portekizli Yıldız'ın Torino'da kalmak istemediği ve Juventus'tan ayrılacağı haberleri gündemde yer aldı. İlk başlarda Ronaldo'nun City'ye imza atacağı konuşulurken otuz altı yaşındaki Yıldız sürpriz bir kararla United yolunu tuttu.